Easy go.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre, bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada 77 abone olmuşuz, teşekkürler. Sağ olun, var olun arkadaşlar. 23 aboneden sonra 100 aboneye ulaşacakmışız. Yani 23 aboneden sonra 100 abone ulaşacağız. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde bu kadar yükseliyorum. Son attığım video Türk Yıldızların Şovu gerçekten büyük şey olmuş. Nasıl desem iyi, konuşamadım. Özen görmüş. Oyun hafiften bir kastı. Çantlar yüklenmedi. Abi şuna bak, leş gibi. Neyse, alıyoruz. Şimdi her zamanki gibi dikkatli oynamam lazım. Yoksa GG oluyoruz. Ondan dolayı hemen şuradan alıyoruz. Şöyle iki tane daha alalım. 14 15 tamam. Şöyle aldık mı? Bir tane daha var, tamam. Şimdi arkadaşlar direkt setimizi alalım. Deri setimizi şu şekil. Sonra sıkıntı çıkmasın. Hop hop, tamam. Tamam. Deri seti aldık. Bir tane de zincir gözlük aldık. Tamam. Şimdi çok iyiyiz. Sen şöyle, demiri bölemedim. Neyse. Şöyle 5-6 tane havuç alalım. Tamam, 4 tane yeter. Şöyle gerisine dur. Şöyle şunları da alayım. Hop. Gerisine full blok. Blok da bir tane de, 6 tane oldu direkt. 7. Dur, ne alalım 7 tanesine de? Aynen, blok alalım. 3 4 tamam. Şimdi 6 tane oldu da 8 9 oldu hatta. Şimdi ne yapalım şimdi? Direkt kendimize bir demir kazma mı alalım? Bir tane demir kılıç mı alalım? Hiçbir fikrim yok. 11. Aynen, bir tane demir kılıç alalım. Bir tane daha var. Tamam. At bunu arkadaşlar aşağı. Hop, şuradan demir kılıcımızı alıyoruz. Hop, biz geliyoruz. Şuradan bir tane daha golden apple 2. Tamam, yürü. Şimdi açık mavi base'inde. Hiçbir şey yok. Yürü. Yürü. Oo. Yürü yürü yürü, adam görmedi. Yürü, bas bas.
Tam bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni Hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Kadar. Yardırıyorum. Ve adam base'e doğru gitti. Gitti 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 gitti. Girişi kapadı. Anlam. Kazma yok. Ama onu oyundan çıkartana kadar cicileriz. Abi! Ne vuruyor? Hayvan gibi enchantmanı var. Abi iki kalp bıraktı lan. Oha. Oha.
Abi. Yok artık. Yok artık yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir. Gittik adama öldük. Resmen öldük. Öldük. Resmen böyle bir ölme tarzı yoktur. Gözünü yağını sev. Gözünü seveyim. Abi adam nasıl vurdu bize ya? Abi çok kötü sinirlendim ha. Abi adam bildiğimiz ebemizi öptü öptü. Neyse. Şuradan bir tane alalım. Şuradan da full blok alacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane de golden apple yapalım yani. 2 altınımız var. 3, 4. Tamam. Abi sen de cincisin. Adam hiç bildiğimiz hiç de diyebilirim. Olmayabilir. Yoksa bizim mutluluğumuza mı denk geliyor? Anla, oha. Adam şimdi gel lan. Şimdi sen evet öptüm çocuk gel. Heh geber. Geber geber geber. Bir sakin. Geldi. Abi bu adam elde çok vuruyor sanki. Baksanıza ya. Hayvan gibi vuruyor ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Dur. Gel gel. Abi bu adam o zaman bizi daha demin nasıl öldürdü? Oyunun bug'ı mıdır, lag'ı mıdır anlamadım. Abi kırıl şurayı. Kır kır kır. 2 saatten beri saçma şey yapıyoruz. Neredesin? Nerede adam? Ha, oyundan ayrılmış. Abi daha demin çok kötü sinirlendim de benim bu enchantlar niye bu kadar yüksek ha? Tamam bunları indirdik. Şimdi yeşile yol yapıyoruz. Hemen şuradan bir yeşile yol yapalım. Şunları da şöyle al. Şunları da şöyle alalım. Hop tamam. Şuradan da kendimize bir pantolon yapalım. Tamam. Bir tane daha tamam. İki tane geldi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi tamam. Şimdi eleyebiliriz yeşili. Eğer base'indeyse. Tamam biraz tereddütlü oynuyorum. Ölebilirim diye. Hemen. Hemen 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 hemen. Yeşil, mor, sarı kaldı. Sonra bir baktım öyle işte Türk Yıldızları şovuna 10 like gelmiş. Gaza geldim bir an. Bir baktım abonemiz de artmış. Hii. Gaza gelmek mümkün mü? Tabii ki de. Bu arada arkadaşlar aklımda çok çeşitli planlar var. Aa, burası Lima'ymış. Gözünü seveyim. Ne sarıya yol yaparız. Abi yeter mi blok? Yetmez ya. Bence biz işimizi sağlam alalım. Şuradan 12 tane daha. Ha, tamam. Şimdi belki yetebilir. Bu arada arkadaşlar sizi çok güzel bir şeyle bekleyeceğim. Bildiğiniz üzere Osmaniye'de deniz var. Osmaniye'de deniz olduğu için size su altı çekimler yapmaya başlayacağım. Denizde bir tane tekne var. Epey yani o zaman görürsünüz yani. Süper aklımda değişik planlar var. Size göstereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Adam bizi görmedi. Adam bizi görmedi yalnız. Yalnız adam obsidian çekmiş. O zaman biz de ne yapacağız? Taş kazmayla kıracağız. Kırıl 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 kırıl. Abi adam geldi. Oha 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 oha, adamlar team ya. Adamlar team ya. Gözünü seveyim, niye teamsınız siz ya? Öf, adamlar team, bunlar bizi epey uğraştıracak gibi duruyor. O zaman biz ne yapacağız? Ortaya gidip güçlenmemiz lazım.
Ortaya gidip güçlenmemiz lazım. O zaman abi neyse dur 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 Emre, tamam sakin olalım. Sakin olalım. Tamam sakin sen de. Sen de tamam dur dur tamam anladım. Şu an aklımda çok değişik bir plan var. Ortaya gidip onları öpeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu yola giden limayı <gasps> düştük. Neyse. Neyse hiç problem değil, hiç problem değil. Tamam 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 sakin. Tamam epey sinirlendiğinizin farkındayım şimdi. Düz, düz yoldan düştüm ya. Lanet olsun. Lanet olsun. Neyse sakin ol Emre tamam. Şimdi maviden abi parkur style. Abi biraz titreyerek oynuyorum, heyecanlandım biraz. Hani tamam 16. Tamam sakin. Relax. Tamam. Şu limaya giden yolu kırarsak sıkıntı yok. Ha sıkıntı yok. Abi bak düşme Emre. Daha demin heyecandan düştüm ya. Elim ayağım titriyor. Gözünü neyse. Tamam hadi hadi hadi. Gir kır yolu şu Emre. Ben bazı yerleri hızlandıracağım arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın siz. Böyle ah bir lagı gördünüz mü? Hadi kırıl kırıl lanet olası pislik kırıl. Abi adamlar ortaya yol yapıyor sarı. Abi sarı ortaya yol yapıyor. Tiyanlar ortaya yol yaptılar. Abi biz bunları nasıl keseceğiz? Sıçtık. Vallahi sıçtık. Yeminle sıçtık. Kaybedersek bunların tiyanların yüzünden gideceğiz. Neyse tamam sakin ol. Şuradan full demir set, zincir set olacağız. Zincir set nereden çıktı? Ben şunları al. Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi. Tamam. 1 2 3 4 tamam. 4 16 meydana. Tamam şimdi zincir seti tamam. Şu an biraz sağlamız. Şimdi kaldı 64 12 tamam. Şuradan bir tane demir kılıç. Sonra buraya bir tane golden apple. Şöyle şöyle tamam. 8 tane yeter. Geri kalanına full blok. 32 16 tamam. Yeter. Ve artar. Tamam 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 bu şekilde iyiyiz. Azıcık daha golden apple yapalım. 8 tamam. Tamam tamam şimdi ne yapacağız? Ortaya yol yapacağız. Şimdi biz orada bizim yolumuz. Abi bu sarı var ya. Ebesini öpecek, ebesini, <laughs> dur konuşamadım. Ebemizi öpecek gibi duruyor. Ama sarıyla mordu galiba anladığım kadarıyla. Mordu galiba. Abi benim bu enchantment'larda sorun mu var yoksa benim farenin hızı mı böyle? Bir saniye arkadaşlar. Orta tuş. Ha, tamam şimdi. Ya OP var da OP'den hızını arada sırada yanlışlıkla elim çarpıyor. Ondan dolayı biraz sıkıntı. Biraz değil epey sıkıntı. Neyse tamam. Şuradan altınları da alalım. Yağ yapacağız ya. Azıcık karlı oluruz. Abi adamlar ortada. Mor ortada. Abi adam demir set. Demir göğüslüğü var. Adam göğü de var. Yok artık. Hop kaçar. Abi adamlar tiyam ya. Gözünü seveyim. Adam ortadan. Yaları araklıyor ya. Adama şimdi bakın neler neler yapar. Aha ebesinin evladı. Egim kırıldı yaşasın. Ekstayla. Ha bu gidişle bir tane daha yemek zorundayım. Yoksa adam. Şimdi sarıdan gitsek yeşile gideriz. Yeşilin bir evi olsun. Abi. Şu an şu adamla biraz kullanmaç yapacağız. Abi kaç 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 kaç. Kaçma style. Abi mor orada. Abi mor geliyor yeminle. Geliyor kaç kaç. Gel lan gel. Neredesin? Abi adamlar tiyam ya. Oo. Abi adamlar tiyam böyle iş olmaz ama ya. Sonra da tiyam oynuyorlar ya. Gidin tiyama gidin abi. Değil mi? Tiyam oynayacaksanız tiyama gidin. Gözünü seveyim. Sizin haliniz varsa görün ya.
Adamlar biraz taktiksel oynuyor gibime geldi ama team abi, team bunlar, team. Team bu yavrular. Baksana abi. Adamlar team olmasaydı şimdi bizdeydi ya. Abi GG'diler. GG'diler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin bir sıkıntı çıktı. Ondan dolayı. Tamam, hemen şuradan diyalarımızı biriktirelim. Aşağıda mor var. Mor bizi kesin GG'leyecek gibi geliyor. Ama biz ne yapacağız? Mor tabii yukarı çıkamıyor. Bloğu bittik. Bloğu bitik onun. Biz ne yapacağız? Havadan yollar yapacağız. Evet, şu an kaç diyam var hiçbir fikrim yok. Ev aç, 37 diyam var. Tamam, çok iyi. Ama var ya, bir diyam yapacak kadar diyam yok ha. Abi! Düştük, mal gibi düştük aşağı. Düştük düştük düştük. Çık aşağı. Yukarı çık. Adam bir tane ok sallasa ölürüm. Tamam tamam, sakin, ben de bırakın. Bırakın gelsin. Abi geliyor, vallahi geliyor. Yeminle geliyor, buraya doğru geliyor. Hemen şuradan şöyle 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 şöyle, tamam. Kovaladıkça kaçan ateş böceği gibisin. Hadi koş. Koş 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 koş. Abi sarı orada. Sarı orada. Abi mor base orada. Abi dedim ya, bu sarı kesinlikle morla team'dir. Abi benim bese nerede benim bese? Şimdi bizim maviden yol yapmamız şart. Abi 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 öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Şimdi dur bakayım, sarı aşağıda geziniyor. Şimdi benim base burada. Maviden yol yapmak. Abi adam ne koydu? Gözünü seveyim, tamam. Sakin ol. Adam havada vurdu bizi. Havada geçirdi. Abi adam havada geçirdi. Adam vallahi havada geçirdi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bugün de kazanamadık. Olacak bir şey abi. Ne yapacağız yani? Elimizden gelen bir şey değil. Şanslı değilmişiz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güle güle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bay bay. Ses yapma dedim. Ses yapma. Hadi çabuk bak, inerken de ses yapma. Lan tamam sus.